Ay saçımı başımı yolacağım. Allah'a şükür diyor. Oh, oh diyorum. Milletin gözü kör. O verenlere diyorum. Oh ol. Elimi açıyorum, oynuyorum. Ayılana gazoz, bayılana limon. Belki de beni içeri atarlar. Atsınlar abi. Tamam ben solcuyum, korkmuyorum. Dibine kadar da savunuyorum.
Alım gücü ne durumda diye soruyoruz.
Sıfırın da sıfırın altında. Yani imkansız bir şey artık. Bitti. Türkiye bitti. Öyle diyeyim size. Ne sormam, ne söylemem gerekiyor.
Peki her şey yolunda diyen vatandaşlarla da karşılaşıyoruz.
O ya kimin şeyi olduğu belli. Nasıl diyeyim size? Hangi iktidara bağlı olduğu belli. Alım ne, neden bahsediyorlar? İyi oldu diyorum. Çok iyi oldu. Kendilerini de yaktılar, bizi de yaktılar. Öyle diyeyim size. Yine de taviz vermiyorlar ama. Yine de kendilerinden taviz vermiyorlar. Ben bizi yakıyorlar tamam. Ama kendileri şikayet ettikleri zaman ben de diyorum ki oh, oh diyorum. Acımıyorum. Bize bu günleri getiren iktidar, bu günleri gösteren iktidar, nasıl diyeyim size, bugün hayatta düşmanını bile yapmaz. Düşmanı düşmanına bile yapmaz, öyle diyeyim size. Artık e, soğudum ya, benim kızım sağlıkçı. Terk edecek İstanbul'u. Buradan hiçbir şekilde mal, mülk, hayal zaten. Gençlerin, yani ben sizin gibi gençlere üzülüyorum. Bir geleceği yok. Maddi manevi fikirleri yok. Anasının babasının eline bakıyorlar gençler. Ölsün de bize annemiz babamız iyi bıraksın. Bitti artık yavrum, bitti yani. Neyi, neyin cevap soru sormak istiyorsun, neyin cevabını vereyim? Bitti. Her şeyin altına bir şey sığdırıyorlar. Dini ortaya atıyorlar. İçi boş şeyler bunlar. Dini yaşayan insan zaten ikide bir de dini aklına getirmez. Ulu orta konuşmaz. Ben böyle düşünüyorum. Yazık. Ülke mahvoldu, gitti gidiyor. Bak şeyde ne oldu? Erzincan'da senin gibi çalışan insanları içeri attılar. E, imza yetkisi olanlar dışarıda. Sistem artık Türkiye'de bu şekilde yürüyor. Bu şekilde yürüyor. Bunu artık gözü kapalı olan insanlar uyanmak mı istemiyor bu hayalden, rüyadan bilmiyorum. Hala da diyor ki, konuştum. Benim öyle çevremde arkadaşlarım da var. Bak diyorum böyle böyle. Yo diyor, diyor bizim babamız diyor. İnanamıyorum ya. Bu adam bunlara ne yaptı ki bu kadar etkiledi? Ben anlamıyorum ya.
Çek raporu meydanda. Gösteriyor. Dokuz kişiyi daha toprak altından kaldıramamışlar. Sıradan vatandaş, işçi onlar. Onun üstünün de üstünün olduğunu düşünemiyor mu vatandaş? Ben imza atmasam, sana yetki şimdi verilmese, bu çalışıyorsun değil mi? Sana yetki verilmese şu mikrofona benim benimle konuşma cüretini bulabilir misin? Hayır. Sen bir çalışansın. Ben seni suçlamam ki. Bu kadar. Milletin gözü kör. Açmıyor. Ya da işlerine mi öyle geliyor? Bilmiyorum abi. Ben anlamadım bu işten bir şey. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Benim yaşım altmış beş. Şu hale bak. Böyle bir şey olamaz. Ama yine diyorum. O verenlere diyorum. Oh ol. Elimi açıyorum, oynuyorum. Ayılana gazoz, bayılana limon. Bu kadar basit. Çok iyi oldu. Ben rahatım. Bana ne? Bana ne? Fakiri ekmeği bulamıyor. Ekmeği bulamıyor. Hala diyor ki evet diyor, bu diyor. Ekmeği bulamıyor ya. Kuyrukta dolanıyor. beş, bir lira iki lira indirim almak için kuyruğa giriyor. Görmemezlikten geliyor. Aa, oh diyorum ben de. He? Bulamıyor, bu kadar basit. Çöpleri ayıklıyorlar. Ekmek yemek bulmak için. Yine abi bir şikayet yok. Ay saçımı başımı yolacağım. Çöpleri karıştırıyor. Kuyruğa giriyor. Allah'a şükür diyor. Aa, <laughs> inanamıyorum ya. Böyle bir e, düşünce şekli. Böyle bir e, bağlılık. Benim oğlum bu kadar bana bağlı değil. Kızım bu kadar bağlı değil. Bu bağlılık ne oluyor ya? E sırası geliyor. Annesini evladını rest ediyor. İtiraz ediyor. Ama adam süründürüyor. Ekmeği yemeği bulamıyor. Kuyrukta dolanıyor. Yiyecek ekmeği yok. Yine de iktidarı tutuyor. Ben anlamıyorum. Anlayan biri varsa, anlayan biri varsa alsın beni karşısına, aydınlatsın bu konuda ya. Ben anlamıyorum. Ya bir aydınla, ben artık değilim ki kafa arkaya çalışmıyor benim. Biri bana desin ki, hani onlar iktidardan biri, aydınlatsın beni. Hayır, yanlış düşünüyorsun. yirmi senedir de aydınlatan olmadı ki beni.
Hadi diyorum ben yanlış düşünüyorum. Kendi kanallarını da seyrediyorum. Ya diyorum bu saçma, başka kanala geçiyorum. Benim düşünceme, e, benim fikrime hitap etmiyor. Hani e, tamam dini görüşü şey yapmıyorum. Maddi, manevi, ekonomik kriz, pazar. Bana şey geliyor, çok ağır gelmeye başladı artık. Benim gibi toplum olarak da zaten halk yüzde elli iki ile alınan bir iktidar, e yüzde, yüzde kırk sekizi sen geri görememezlik yapamazsın. Yüzde elli ikinin içinde buna itiraz edenler de var ama ama işte ama da saklı. Ne oluyor, ne bitiyor, ne delavereler görüyor Türkiye'de, ben anlamıyorum. Hukuk bitmiş. Yok. Belki bunları konuştuğum için beni hangi kanal bilmiyorum.
YouTube'da yayın yapıyoruz.
Öyle mi? Belki de beni içeri atarlar. Atsınlar abi. Konuşma özgürlüğümü elimden alıyor. Konuşamazsın diyor. Belki ismini unuttum şimdi. Avukatı aldılar, içeri attılar. Mahkemesi görünecek bugün. Şeriat istemiyoruz, burası şeriat değil diye. İsmi neydi hanımefendinin, avukatın? Feyza Hanım'ı. Ne oluyor ya? Biz konuşunca yürü içeri. Konuşma özgür, özgürce konuşamıyoruz. Tırsıyor musun? E, bu adamlar için değmez ama korkuyorum, evet. İki laf edeceğim diye korkuyorum. Yarın hani şimdi bir iki laf konuştuğum zaman biliyorum ki beni alıp götürecekler. İnsanların konuşma özgürlüklerini aldıkları için insanlar korkuyor. Niye bula bula beni mi buldun? Konuş bakalım X bir kişiyle konuşuyor mu senle? Korkuyor adamlar abi, korkuyor. Korkuyor. Tamam ben solcuyum, korkmuyorum. Dibine kadar da savunuyorum. Alsın götürsün. Gördük, götürsün yani. Biz şeyi de gördük. seksen beşlerde, seksen yedilerde sağ sol davası vardı. Biz onları yaşadık oğlum. Hiç bu kadar da kötü bir şey görmedik. İçeri girdi, at, atılanları da gördük. Cezai işlem gören arkadaşlarımız oldu. Sonra kazananlar oldu. Devletten para aldılar. Onları gördük yani, yakınımızda var. O zamanlar siz şimdi bilmezsiniz, hatırlamazsınız. İdam vardı o zaman. İdamdan dönüldü. Bir sürü devrimci arkadaşlar aldı, hapishanelerde süründü. Böyle. Allah işinizi rast getirsin.